Herkese selam, ben Duman. Bugün Roblox'ta sizlerle birlikte çok ilginç bir kaçış oyunu oynayacağız. Bugünkü oyunumuzun mantığı çok basit. Oyunda farklı farklı hayvanlar veya avcı oluyoruz. Hayvanların amacı ise kendi özel güçlerine göre avcılardan kaçmak. Avcıların da amacı tabii ki de hayvanları yakalamak. Ama çok çok farklı mantıklar var. Çünkü her hayvanın kendine has özellikleri oluyor. Ve bu şekilde kaçmaya çalışıyoruz. Bakalım hep birlikte oyunu anlayacağız. O zaman isterseniz hiç laf uzatmadan başlayalım ama en baştan söylemişim. Eğer daha fazla bu tarz ekiple video ve kaçış oyunları istiyorsanız beğenmeyi, yorum ve abone olmayı unutmayın. Görme bugün bayağı bir kalabalığız. Fatih, Harun, Selo, Faruk hepimiz buradayız. Hatta bir tane takipçimiz varmış. Hoş gelmiş. <laughs> Tiplere bak, hadi bakalım. 2 saniye sonra oyunumuz başlıyor. Neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Ve aha, buradan map seçme varmış sanırsam. Camping diyor, Playground, Resort hangisi olsun? Hadi kamp alanı olsun abi. Zaten çoğunu deneriz herhalde bu videoda. Ve aha da başladık. Bakalım hayvanlardan birisi mi olacağız yoksa avcı mı olacağız? Hemen şuradan bir şu an şey oluyor ve aha şey olduk, guz olduk. Ördek, ördek değil mi? Yok kaz, kaz, kaz olduk abi. <laughs> Tipe bak. Peki bu gazın özelliği... Oo, uçabiliyoruz oğlum. Oğlum çok iyi. Uçabiliyorum bak. Mesela Harun burada bir yılan olmuş abi. Sonra o ne oğlum, bir köpek mi olmuş? Faruk sana ne olmuş? He, Faruk şey timsah, tipe bak. <laughs> O ne oğlum, kocaman fil olmuş, zürafalar var. Abi çok garip, dur. Ben bir şey diyeyim mi? Çok rahat kaçarım bence bunu abi. Şuna baksana, zaten uçuyoruz resmen. Çok iyi be. Bayağı bir süzülebiliyoruz. E'ye basarak da ses çıkartabiliyoruz. Bu şekilde para da kazanabiliyoruz. Hem işte böyle yerimiz belli olduğu için aslında para kazanabiliyorsunuz ve ne? Fatih zürafa olup ağaca çıkmış. O nasıl oluyor oğlum? He? Tipe bak. <laughs> Dur bakayım. Bir şey değil mi? Beni bulmaları çok imkansız değil mi? Bilmiyorum ama dur bakayım mesela ben buraya çıksam. Oğlum sen nasıl buraya çıktın? Sen az önce maymun değil. Ay şey değil. Ben anlamadım abi. Fatih sürekli karakter değiştiriyor. O nasıl oluyor ya? O ben değil miydin? Allah Allah. Abi iki tane Pepe'nin dedesi var. Ben hangisine inanacağım? <laughs> Ne oluyor oğlum? Kafam karıştı. Şu an avcımız burada ve şu an galiba orada bir at var. Ata saldırıyor. Yanlış hatırlamıyorsam mantık şu şekilde. Avcının uyku getiren mermileri var. Eğer 3 tane mermi size denk gelirse uykunuz geliyor ve kaybediyorsunuz. Mantık bu şekilde. Şu an bayağı bir avcının yanında dolaşıyor. Büyük ihtimal avcı çok iyi oynayamıyor. Hatta gelin bize gidelim isterseniz yavaştan. Zaten bir tane mi var be avcı? Aa evet, harbiden de bir taneymiş. Yazık. <laughs> Tipler nasıl da oynuyorlar avcıyla. Oğlum yazık değil mi ya? Mesela bak, Harun'un özel gücü abi çok küçük olması. Faruk'un özel gücü büyük ihtimalle hem yüzebiliyor diyeceğim ama burada havuzluk bir şey yok diyecektim. Oho bak oraya sıkıyor oğlum. Adama bak sen. Ne yapıyorsun kardeş? Bize vurmazsın değil mi? Ana o ne oğlum? Ana o ne oğlum? Bir tane minnacık şey var. Örümcek var. Herkesin garip kurbağa özelliği var da filin de özelliği var abi. Herhalde daha güçlüdür fil. Bilmiyorum. Belki daha fazla uyku mermisine dayanıyor olabilir ama gör ilk elde hiçbir şey yapamadı avcı. Bayağı bir kolay da bizim için. <laughs> Tipler abi. Bütün hayvanlar burada. Her cinsten var abi. <laughs> 400 paramız bile olmuş ama bunlarla ne yapabiliyoruz anlamış değilim. Mesela bu ne? He bak. Bir sonraki hayvan olabiliyoruz. Veya sonraki hayvanımızın ne olacağını da seçebiliyoruz. Gör burada bayağı bir hayvan varmış gerçekten. Bakalım şimdi ne olacağız? Avcı mı yoksa garip kurbağa bir şeyler mi? Ve bunların bu arada garip kurbağa şansları da var. Aa evet. Mesela goril oldum. Abo. Muzum nerede abi benim? Bana muz verin, açım. Peki özelliğim ne abi benim şimdi? Keşke bunları da yazsaymış ya. Ne bileyim, daha hızlı koşar ama daha büyük. Yani bilmiyorum, her şey olabilir. Ama şu an birazcık sıkıntılıyız. Aşağı düşsem ne olur acaba? Denemek istemiyorum, neyse. Şu an yine sanırsam bir tane gölbe avcı var. Bakın avcı neler yapabilecek şu an önümüzde abi. Ben şuraya çıkabilir miyim acaba? Dur bakayım, hop. Maymun yeteneklerimi kullanarak çıktım valla. Tamam güzel.
Abi burada avcılar çok kötü oynuyor galiba bu oyun. Bu ne abi? Bak bu adam da hiçbir şey yapamıyor. <laughs> Harun'u kovalıyor galiba. Her yere sıktı adam. Baksana Harun ne oluyor? Tavşan mı? Bir şey herhalde. <laughs> Aa bayılttı birini. Oğlum adam gitti. Oğlum adam bayıldı. Abo. Oğlum adamla dalga geçtik, saldırdı, biri gitti valla. Dur dur dur, ben saklanayım bak. Bana vuruyor. Aa değdi. Bir iki tane mermi vurdu. Özür dilerim. Özür dilerim, dalga geçmek istemedim. Kaç kaç kaç. Uyuyacağım bak, ekranım karardı şu an, gördün mü? Ben buraya gireyim mi abi? Burası benim evim olsun, boş ver. <laughs> Adam birazcık sinirliymiş galiba. Aa bak bir daha gitti. Faruk. Faruk uyuttular. Hayır. Faruk uyudu. Beni uyutacaklar. Bir tane daha mermi denk gelirse uyuyacağım ben de. Yapma yapma yapma. Aa ben de gittim. <laughs> Oğlum adamla çok dalga geçtik galiba ya. Neyse. Zaten şuna baksana, serverın yarısı bizimkiler abi. <laughs> Burada tam şu an video çekerken bir tane arkadaşımız sağ olsun YouTube'da bağışlı yorum atmış. 45 lira alıp yine güzel bir video demiş. Eymen Edis'e buradan selam abi. Normalde bunları videolarda okumuyordum ama tam videoyu çekerken denk geldiği için okuyasım geldi. Ve tek göre hayvanlar kazandı. Dur bakın, benim asıl merak ettiğim abi, bizden birisi eğer avcı olursa işte o zaman geçmiş olsun. Büyük ihtimal içimizden geçecek abi, kim olursa olsun. Burada shop'ta neler varmış ya, tam buradan para alabiliyoruz. Dur bakayım. Parayla başka ne yapılıyor be? Onu anlamadım. Burada mı bir şey var acaba? Allah Allah. Yok, burada böyle bir liderlik tabloları var. Buradan Roblox şeyler var. Bak ana tiplere bak. Bu ne oğlum böyle? <laughs> Çok garip, at falan da olabiliyormuşuz. Neyse hadi bakalım başlıyoruz. Şu an böyle bir havalimanı mapindeyiz. Birazcık küçük bir map'e benziyor ve bakalım rolümüz neymiş ve... Aha karınca oldum. Oğlum çok iyi. Bir şey değil mi? Beni görmelerinin imkanı yok. Vallahi beni görmelerinin imkanı yok ve kim olmuş? Abi Selahattin olmuş. Geçmiş olsun, hadi bakalım ne yapabilecek göreceğiz. Aa bak ben karıncayım. Bana hiçbir şey yapamıyor olması lazım. Ben full etrafında dolaşacağım. Ona o ne be, file bak. Demirdi kaplı resmen ha. Ben takılıyorum abi, dur bakayım. Şu an patır patır sıkıyor bu arada. Oğlum sakin ol, ne yapıyorsun? Şöyle bir E'ye basalım abi. Ses çıkartıp para kazanabiliyoruz çünkü. Şu an bayağı bir sıkıntı. Bak bak bak, Faruk kaçmaya çalışıyor. Abi fil gitti. Vallahi fil gitti abi. Tavşan var. Şu an tavşan... Oo, tavşan sölüye doğru koşuyordu. Zunk diye indirdi. Oğlum çok korkmaya başladım ben. Çok korkmaya başladım. <laughs> Tam önümde. İşte size bundan bahsediyordum abi. Bizden birisi avcı olursa işte geçmiş olsun diyecektim. Fatih balık mı? Harbiden balık galiba. Yazık oğlum, adam karada ne yapsın balıkken ya. Orada kim var? Bizden biri mi o? Yok değilmiş, tavşan ama güzel. Kardeşim gel kardeşim. Burada hiç işler olmuyor. Bu avcı hiç iyi biri değil. <laughs> Hiç öncekilere benzemiyor bu adam. Bu adamda bir şey var abi. Baksana arabanın altına bile giriyorum. Mesela beni buradan nasıl bulacak ki? Neyse ben istediğim kadar para kasabilirim herhalde burada. İki para iki para geliyor ama olsun. Şu an kaç kişi kaldık? Bu arada 4 kişi kalmışız. Fatih, Harun, ben, bir de tanımadığımız bir adam var. Şu an diğerleri nerede bilmiyorum ama abi her yeri kırmış. Baksana uçağı muçağı kırdı zaten adam. Delirdi bu adam. Bu adam delirdi. Kırıyor mu bunu? Tamam bunu kırmıyor, sıkıntı yok. Abi her şey kırıldı ya. Saklanacak bir şey kalmadı arkasında resmen. Bu ne? Aha tavşan da saldırıyor. Koş abi koş. Beni görmeden kaçayım da şu taraflara doğru. Beni görürse geçmiş olsun. Direkt yakalar büyük ihtimalle. Aha Fatih buldum. Fatih burada. Abi dur. Geçebilir miyim görmeden o? Abi görecek galiba, gitmeyeyim ben. Aha. Hayır. Hayır. Bakalım ne olacak. Abi ne oluyor? 3 tane hayvan kaldı. Bu adamı biri durdursun ne olur. <laughs> Bu adam bütün hayvanların Soyunu yok edecek ya. Abi dur. Sakin ol, sakin ol. Ya lütfen sakin olun beyefendi. Biz size ne yaptık? Bu balık adam size ne yaptı? Oğlum tek attı. Ne? Şaka gibi. Karıncayım diye tek yedim. Abi ucu ucuna bu arada hayvanlar kazandı. Selahattin içimizden geçti ya. Oğlum ne yaptık biz sana? Ne kötülük işledik. <laughs> Yok etti ya. Bir tane mermi tutturdu zaten yok oldum direkt. Abi şaka gibi. Vay arkadaş. Vallahi vay arkadaş ya. O zaman şey yapalım. İsterseniz bir sonraki avcı da biz olalım. Robux'u hemen şöyle alıyorum. Bakalım nasıl bir duyguymuş abi. Sıra bende, hadi bakayım. Kaçın benden. Aa bu arada bak tacım kırmızı böyle sarı bir şeyler oldu. Niye böyle oldu? Neyse bilmiyorum. Ve evet, en sıkıntılı maplerden birisi geldi. Bir sürü ağaç var ve avcı ben olacağım. Hadi bakalım abi. Bizimkilerin nereye gittiğini dikkatli izlemem lazım. Çünkü avcı kesinlikle benim zaten, değil mi? Aynen. Aa, yo oğlum hani goru nasıl? Ben hani avcı olacak? Neyse işime gelir vallahi, hiç umurumda değil. <laughs> Ben kaçıyorum. Ve avcımız Fatih olmuş. Abo, Selahattin'den daha da beterdir bu adam vallahi. O ne be? Oğlum bir aşağı düştü. <laughs> Takipçiydi galiba. Bu ne dedi, aşağı düştü. Abi ne yapacağız? Oh vuruyor. Vurma oğlum, vurma. Vurma oğlum. Vurma. Bir tane yine geldi. Vurma. Vurma. İkinci geldi. Oğlum nasıl kaçayım ben? Nasıl kaçayım ben bu adamdan? Nasıl kaçayım? Kocamanım. Şuna baksana, her şeyi yıka yıka gitti. <laughs> Karavanın altında Selahattin vardı. Karavanı benim için yıktı. Selahattin gözüktü ortalıkta. Allah'ım yarabbim, yine öldük. Çok kötü oynuyoruz şu an. Dur dur düzeleceğiz abi. Bundan sonra gel zaten avcı biz olacağız. O zaman ne yapacağımızı göreceksiniz abi. Sıkıntı etmeyin. Burası aslında basmam mı lazım? Evet ya. Ben aldıktan sonra basmamışım. Şimdi olacağız abi. Sıkıntı yok. Ve böyle toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20'ye yakın falan hayvan var. Bayağı bir hayvan eklemişler gerçekten. Güzel. Ama işte dediğim gibi bence tek sıkıntı bunların özellikleri yok ve ana şimdi anladım bu parayla ne yapıyoruz gibi. Buradan abi hayvanlarımız için farklı farklı görünümler ve silah görünümü alabiliyormuşuz. Mesela baksana garip gruba şeyler var abi buradan ha. Güzel yapmışlar be oyunun fikrini, sevdim. Ve 3 kişi kaldı. 30 saniyesi var. Büyük ihtimal abi kazanacak. Ve evet ilk kez abi avcılar kazandı. Çünkü niye? Ekipten birisi avcı oldu kardeşim. Ben dedim abi bizim ekip yani biraz böyle yapacak bir şey yok. <laughs> Adam John Wick çıktı diyor baksana takipçi. Ve evet çok iyi bir yer geldi benim avcı olacağım için. Çok güzel abi. Burada herkesin içinden geçeceğiz. Hadi bakalım abi, hazır mısınız? Kimseye acımayacağım. Patır patır başlayacağım. Bak ilki gitti. Hop. Çok seri abi. Takipçi gel buraya. Takipçi de gitti. Şurada zürafa varmış. Zürafayı da hızlıca alalım. Gel abi. Hop zürafa da gitti. Gel abi. Şurada flamingo var. Ne yapıyorsun reis? Uçuyor. Uçamazsın. Sen de gittin kardeşim. Sonra şu duvarları kıralım ki abi. Boş durmayalım hiçbir zaman. Mesela burada bir tane garip bir kuş var. Bu ne kuşu bilmem ama bu da gitti. Harunmuş bu da, sıkıntı yok. Bak orada birisi daha vardı abi, gördüm. Nerede? Aha da burada. O da gitti. Abi çok fena. O da bu da gitti. Oğlum bu ne, herkes biliyor zaten. Gel kardeşim gel. Sen kimsin? He? Sen kimsin? Sen de gittin, güzel. Çok iyi abi. Bayağı hızlı gitti bu arada herkes. Oğlum 6 kişi kalmış zaten. Bu da gitti. 5 kişi kaldı. Hop şurayı bir kıralım abi. Nerede ne varmış görelim. Hop burada bir karıncacık varmış.
Ama artık yokmuş. Ekinmiş bu da. Çok iyi. Ekipten bayağı bir kişi gitti şu an. Şöyle kırdığım zaman zaten arkaları gözüküyor. O yüzden böyle bir dokunduruyorum abi her yere. Şöyle kıralım abi. Bir dakikam kaldı. Oğlum burada çok hızlı galiba herkes aldım abi ben. Bu kadar olması normal değil gibi. Ve orada iki kişi varmış. Çok iyi. Hop. Gel reis gel. Nereye kaçıyorsun oğlum? Öyle yerini belli edip kaçmak var mı? He? Hop bu da gitti. Nicole. Şurada birisi vardı sanırsam gördüğüm kadarıyla. Neredesin be? Burada bir yerde olması lazım. Son 3 kişi. Nerede oğlum bunlar? Hepsi köşede falan mı saklanıyor ya? Allah Allah. Şu her şeyi kıralım da abi sıkıntı çıkmasın. Hop buradaymış. O da karıncaymış zaten. Ya da örümcek mi bu? Örümcekmiş ve çok basit yendik bu arada. <laughs> 30 saniye kala ya. <laughs> Abi çok eğlenceliymiş oğlum bu. Put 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 hepsini indirdim. Bayağı sevdim bu arada. Güzel güzel. Birkaç el normal oynayalım. Ondan sonra da tekrar alırız zaten Robux'la. Aşağı atlayan tayfam nerede diyor. Aşağı mı atladın oğlum sen? <laughs> Bayağı bir kişi aşağı atlamış bu oğlum. Oğlum buraya kaç kişi attı? 4 kişi aşağı düşmüşler. <laughs> Vay kekolar. Hadi bakayım yeni oyun başlıyor. Ve abo yine sıkıntılı maplerden birisi geldi. Hadi bakalım let's go. Direkt böyle uzaklarda bir yere saklamak birazcık mantıklı gibi sanki. Bakalım ufak şeyler olmak çok daha okey ya bence. Ve abi şaka gibi ufak bir şey olayım dedim. Zürafa oldum. Zürafa nasıl kaçabilecek ki işte mesela bak. Bunun pek bir mantığını anlamış değilim abi ben. Zürafanın her türlü bilmiyorum sona kalması imkansız bence. Zaten her şekilde görebiliyor adam beni. Ya bilmiyorum belki can yenileme özelliği falan olsa diyeceğim. Anca öyle yani. Yoksa gerçekten çok zor arkadaşlar. Eğer iyi bir adam varsa her türlü sizi alır. Mesela baksana beni görüyor. Oğlum bak adam oradan beni görüyor. Fark ettiniz değil mi? Bana bakıyordu oradan. Neyse şuraya saklanalım bari ne yapayım. Belki buradan pek gözükmez. Bak Fatih de üstüme mi çıkmaya çalışıyor? Ne yapıyorsun? Abi çok kalabalığız bu arada. Zaten oyunun yarısı bizim ekip ya Rabbim. <laughs> Bu arada kimmiş şu an? Tamam tanımadığımız birisi. O zaman sıkıntı yok. Tanımadığımız kişilerden daha az korkuyorum ben genellikle bu oyunlarda. Aa dur ne oluyor? Oğlum tam öksürüyordum, bir sakin ol ya. Öksüren adama da saygın olsun. Abi çok zor ama büyük hayvanlar gerçekten çok zor. Bilmiyorum onlara kesinlikle biraz daha dengeleme gelmesi lazım. Ne bileyim işte böyle farklı özel güçler olur. Hızlı koşma olur bilmiyorum. Bir şeyler olmalı ama kesinlikle. Burada bu oyunda Brainrot skinler eklemişler. 600 Robux abi. Tiplere bak bak. Bu neydi? Garip gruba hepsini zaten koymuşlar. Tipe bak. Ana. Hadi o zaman gelelim bu sefer de sonraki elde oynayacağımız karakteri seçelim. Şimdi bak. Karınca oyunda krokodil yani bilmiyorum gerek var mı bunlara? Balık olabilir belki farklı olarak. Mirket. Aa mirketler çok tatlı bu arada. Ben mirket olacağım galiba ya. Aynen hadi mirket olalım. Özelliği ne bilmiyorum vallahi ama oldum valla. Bundan sonraki elde mirketiz. Ve sanırsam avcı inecek. Şu an sadece Fatih kaldı. Fatih nerede ama? Fatih flamingoydu ya. O kadar saklanamaz sanki. Büyük ihtimal şurada bir yerde saklanıyor. Tepede mi? Nerede tepede ya? Oo, Fatih'e bak. Oğlum ne yapıyor? Fatih nereye saklanmış? Bu arada Berkay'mış abi. Niyeyse hesapları mı değiştirmişler? İsim mi yapmışlar? Anlamıyorum ama adam kazandı abi. Helal olsun valla. Yukarı nasıl çıktı hiçbir fikrim yok ama bir şey de yapmış işte. <laughs> Bakalım Mirket olarak neler yapabileceğiz. Mirket'ten sonra tekrardan zaten katil olma şansımı arttıracağım ve katil olarak oynayacağım. Bayağı bir eğlendim gerçekten katilde ve ne geldi abi? Aha bir tane daha şey geldi. Hayvan seçme özelliği geldi. Kapibara gelseydi keşke ya. Neyse sıkıntı yok. Ve bu sefer de şehir map'i geldi. Burada ilk kez oynayacağız sanırsam. Hadi bakalım. Mirket'le saklanırız ya. Çok zor olacağını sanmıyorum abi. Şöyle biraz daha kalabalık bir yere gidelim. Mesela şu parkın olarak biraz daha güzel abi. Hop mirketimiz geldi. Tipe bak oğlum çok tatlı koşuyor. <laughs> Selamünaleyküm. Kuş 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 kuş. Oo Rhino var burada şey. Gergedan gel kardeşim benim gel. Sen saklanamazsın. Oğlum çok tatlı bu arada mirketin koşusu şuna bak.
Mesela bak ben burada saklansam zaten görüyor şu an şey gibiyim. Sandalyenin nedir onun adı? Bacağı gibiyim. O yüzden çok bir şey olacağını sanmıyorum. Ama Rhino Bey yani Gergedan abi. Faruk <laughs> lütfen beni sal. O ne be orada aa biri aşağı düştü. Oğlum manyak mısınız? Niye aşağı atlıyorsunuz? Allah Allah. Bak burada bir tane daha mirket var. Gel mirket takılalım burada. Mesela bak burayı kırmadan beni görmesinin imkanı yok. O yüzden rahatım. Bu arada Ekin'miş abi katil. Ekipten bakalım. Ekin bize neler yapabilecek? Ha, Fatih de minnacık. Güzel güzel. İşte bak küçük karakterin kötü yanı şu. Tek yiyorsunuz. Ve sağ olsun Gergedan abi hepimizin yerini gösterdi ve bayıldı. Oh oh olsun sana. Öyle bayılırsın işte hepimizin yerini gösterirsin. Şu an birazcık stresli bir yerdeyiz. Abo. Ya abi ya nasıl oğlum tek yedik ya nasıl ya? <laughs> Mirket nasıl tek yiyebilir abi? İnanmıyorum. Hayır kabul etmiyorum. Bana ne bana ne bana ne. <laughs> Neyse hemen şöyle abi gidip buradan 29 Robux'a avcı olmayı alalım. Ve herkesin tekrar bir içinden geçelim kardeşim ya. Bu oyunun bu arada gerçekten en iyi oynayan sizce kim? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Selo mu? Harun mu? Faruk mu? Fatih mi? Berkay mı? Ekin mi? Ben mi? Bayağı bir kişiyiz evet. <laughs> Şaka maka ekipten ne zaman birisi bir şey olsa ya kazanmaya çok yakın oluyor avcıyken ya da direkt avcı olarak kazanıyor abi. Şu an bir kişi kaldı. Nereye saklandı yine oğlum bu adam ya? Çok garip yerlere saklanıyor. Ve yine hayvanlar kazandı vay arkadaş. Ana Fatih şeymiş. Karınca olduğu için abi zaten minnacık. O yüzden bayağı rahat saklanmış. Hadi bakalım. Yine katili biziz. Tık tık tık. Bu kadar kardeşim. Hiç zorlanmayacağım bile. Ama umarım ki güzel map gelir. O yüzden map'i iyi seçmem lazım. Karmaşık bir map olmasın. Başka bir şey istemiyorum. Mesela bak Playground güzeldi abi. Playground'ı ben sevdim. Bak ben şimdi Playground'ı sevdim ya abi. Hepsi başka bir yere oy verdi ya. Siz var ya var ya. Ne diyeyim ki ne diyeyim ne diyeyim. <laughs> Orada da yeniriz. Sıkıntı yok. Ama burada çok karmaşıkmış be oğlum. Bu ne oğlum? Burası çok karmaşıkmış ya. Arkadaş. Bak şimdi gelin abi. Birisi nasıl da saldırıyoruz direkt sahnesinde. Hop. Biri öldü bile abi. Bizden birisiymiş galiba o da. Hop. Hop biri daha gitti. Çok iyi. Hop burada bir tane gergedanımız var. Kim bu? Bilmiyorum ama bunu da alalım. Hop burada karınca varmış. Karınca mı? Örümcek mi? Bilmiyorum ama bu da gitti. Güzel. Seri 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 seri. Hiç bekletmeye gerek yok. Orada bir tavşan gördüm ve sanırsam bir tane de şey var. Hop burası bayağı kalabalıkmış. Güzel. Hop ikisini de aldık bunların. Tamamdır. Orada bayağı bir kişiler. Ne yapıyorsunuz oğlum siz orada? <laughs> Kaç kişi? <laughs> Kaç kişiler, tiplere bak. Tiplere bak Allah rızası için. Kaç kişisiniz oğlum siz? Vuruyorum vuruyorum kimse ölmüyor. O kadar büyük ki hepsi. Hop burada bir tane geyik varmış. Sen de gittin. Harun'muş bu da zaten. Arkadaş o kadar büyüklerdi ki gerçekten. Şu duvarın arkasında yine kocaman iki kişi var. Hop bunları da alalım. 4 tane hayvan kalmış zaten. Sıkıntı yok o yüzden. Hop bu da gitti. Buradan da balık varmış. Bu da gitsin. Balık ne iki vuruşta gidiyor ya. Tamamdır. Kim kaldı abi? İki kişi kalmışlar. Şöyle hızlı hızlı arayalım bakalım onları da. Yani korkak olmayan zaten yerini belli etmek için bir ses verir. Öyle kaçar. Yoksa geri kalan herkes yapar abi. Onda sıkıntı yok. Şu an birazcık bulmam zor olabilir çünkü çok karışık gerçekten, yalan yok. Bakalım nerede çıkacaklar. Ne dediğim gibi korkak olmayan adam zaten gösterir kendini kardeşim. Ve galiba gösterdi. Harbiden oradaymış. Dur bakayım.
Ve yine de yendik abi. Ya basit kardeşim, basit basit. Hiç zorlanmıyorum bile ya vallahi. Bu oyun içinden geçtik diyebiliriz bence. Aynı yerde doğmasak kolay diyor ama kardeşim. Hep büyük mü oluyoruz ya? Bunlar da ne çok bahane ya. Allah'ım yarabbim. Neyse. Açıkçası ben oyundan bayağı bir eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz ve ekiple videolar istiyorsanız beğenmeyi, yorum ve abone olmayı unutmayın. Başka videolardan anlamak istiyorsanız benim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bro benim klon var burada.